Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Sema Karakuş, Akdeniz Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı 3. sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda da bölümüm hakkında farklı içerikler üretiyorum ve hem meslektaşlarımı hem de peyzaj mimarlığına ilgisi olan insanları bilinçlendirmek, bilgilendirmek amacıyla farklı videolar çekiyorum. Bugünkü bu videomu açma sebebim de arkadaşlar size güzel bir web sitesinden bahsedeceğim. Bu web sitesinde peyzaj ekolojisi dersindeki Emrah Hocam vasıtasıyla öğrendim ve çok da hoşuma gitti aslında bu web sitesi. Sizinle de paylaşmak istedim. Hep söylüyorum hani farklı projeler görelim, sürekli işte araştırmalar yapalım, yeni şeyler öğrenelim ve belli bir çizgimiz oluşsun istiyoruz değil mi? Amacımız aslında bu. Bunun gerçekleşebilmesi için farklı projeler görmeliyiz, farklı içerikler öğrenmeliyiz ve en iyi olan projeleri de incelememiz aslında bize büyük bir avantaj sağlıyor bu durumda. Ben de size aslında bugün bu dünyaca ünlenmiş olan farklı projeler ya da işte gerçekten ciddi anlamda sürdürülebilir peyzajı bize gösteren farklı projeleri nasıl bir yerden temin edebiliriz ya da işte oluşumunu nasıl inceleyebiliriz? Mesela biz bir proje gerçekleştirdiğimizde okulda bunun aşamaları var. İşte analiz aşamasından son avan proje aşamasına kadar, avan pafta aşamasına kadar uzun bir serüven var. Bu serüveni de inceleyebileceğimiz bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Web sitesinin ismi ASLA. Amerika'daki bir okulun peyzaj mimarlığı alanı gibi düşünülebilir.